Türkiye'nin en çılgın kanalına hoş geldiniz. Evet, Behlül Oyunda ailesi. Bugün polis olma oyunu oynuyoruz. Ve suçluları çizerek yakalayacağız. Evet, şimdi sonraki baka diyelim. Islak haydut, kötü kokan. Kötü kokan kötü adam. İlk önce kötü kokanla başlayak. Anlat bakayım. Ama bu arada Behlül Oyunda ailesi dur. Bu suçluları yakalamamız için bize bir gaz gerekiyor. Gaz. Elimde de böyle bir balon var, böyle pıt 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 yapıyoruz. Neyse şunu bırakalım. Bize o, bize o, bana o mükemmel gazı vermek için alttan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, ne diyor? Kötü adamın üstüne giydiği şey ne düğme vardı, tamam. Böyle miydi hocam? Hocam böyle miydi? Neyse sonraki diyelim. Giysilerinde yeşil şeritler vardı. Hmm, tamam. Aynen böyleydi. Böyle böyle. Böyle böyle. Sonraki ve çok kötü kokuyordu. Böyle yeşil yeşil dumanlar olmuş. Öyle kötü kokuyor. Tamamdır. Bitirelim. Tamam, bu sakatlanmış. Bu değil, bu değil. Bu değil, yok. Bunun pantolonunda şeritler var. Aha, Teyzo. Buldum seni Teyzo lan. Olamaz. Tekrar seç.
Merhaba.
Reklam izlemem lazım.
Güzel şarkı söyler misin?
Aa, Star Maker.
Hmm, maalesef çok müzikli
Bakın Star Maker.
Hiç sorun değil. Şimdi sana sihirli bir numara göstereceğim.
Ne sihri?
Şöyle. Hemen birkaç tane size söyleyeyim.
Bilmem mi?
Hmm.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Evet.
Oh, ah.
Şimdi ben sana sihrimi göstereceğim.
Çok rahatlatıcı bu ya.
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh.
Tamam, çok güzelmiş. Şimdi bu değil ya. Teyzo değilmiş. O zaman başka biri bak. Sen değilsin. Bak oğlum. E sadece bu var. Kim var ki başka? Bu mu? Lan, lan buymuş.
Yani beni niye yakaladın? Yakalarız bak. Tutuklandı on üç. Ben bu oyunu oynuyordum. Ve bu oyunda Huggy Wuggy'yi çizdim ve yakaladım ama sonra iyi şeyler yapmış, o yüzden çıkardım. Sonraki vaka. Çalıntı atkı ıslak haydut. Tamam, bunu çok merak ettim. Evet, anlat bakayım yavrum. Soyguncu bir atkı takıyordu. Tamam, kırmızı bir atkı. Kardan adam mı lan bu yoksa? Suçlu bir kardan adam mı? Tamam, mükemmel bir atkı. Ve çok korkunç görünüyordu. Hmm. Böyle vampir miydi? Tamam, bitirelim. Tamam. Evet, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil. Oğlum, hiç kimse mi? Şu bak, şu gözüme pek iyi gelmedi. Aa lan buymuş lan suçlu. Yakaladık bak, tekte yakaladık. Evet, hadi bakalım.
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Lan istemiyorum ben.
Hmm, maalesef çok müzik kulağım yok.
Heh, tamam. Sonunda iki saat. Ana ben bu oyunu biliyorum. Bunda böyle şey yapıyor. Savaşıyor. Oynamıyorum lan senin reklamını. Hadi bakayım. Hadi lan çık çarpı. Çarpı çık hadi çık. İlla bunu mu oynayayım ya? İlla bunu çıktı sonunda. Tutuklandı on dört. Neredeyse yirmi kişi tutukladık. Sonraki karakterimiz Ninja. Tamam. Hadi bakalım sonraki vaka. Hmm. Tehditkar sihirbaz. Bak üçte üç kat para kullan para veriyormuş.
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Hmm, maalesef çok müzik kulağım yok.
Bugün ben hiç konuşamıyorum.
Hiç sorun değil. Şimdi sana sihirli bir numara göstereceğim.
Baya güzelmiş ha.
Ne sihri?
Şöyle. Hemen birkaç tane size söyleyeyim.
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Ben olsam var ya şey söylerdim Behlül Oyun Dairesi.
Aa,
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım, benim
Hemen sana sihirli göstereceğim.
Bilmem mi?
sevdiğim şarkı o.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Neyse şimdi bırakalım ve oyunumuza geçelim. Gel bakayım. Evet kızım. Güneşli bir gündü. Tamam, şuraya büyük bir güneş. Hatta dur lan, şey güneşini mi çizsem? FNAF Security Breach vardı ya. Behlül Oyun Dairesi bilirsiniz siz. Orada bir tane güneş vardı. Böyle bağırıyordu. Yazılık giysiler giyiyordu. Tamam yani tişört. He. Benim böyle bir mavi tişörtüm vardı. <laughs> Üstünde koyu mavi çizgileri vardı. Hmm, çizgiler. Sonraki bakayım. Sivri uçlu bir şapka dahi taktığını hatırlıyorum. Bir gün ve bir sihirbaz olabilir mi? Lan mi diyorsun? Neyse hadi, ucu sivri şapka lan saç gibi oldu. Lan bu Alaaddin'in şeyine benzedi. Sihirli lambasına benzedi. Hiç şapkaya benzemedi. Neyse şuraya saç takayım da belki bir şeye benzer. Yok bu ıslanmış. Dur şu şey mi? Bu mu lan yoksa? Bakayım. Vallahi bu. Vallahi bu, billahi bu. Mü- mükemmel. Üç kol. Oha lan ne kadar.
Merhaba. Güzel şarkı söyler misin?
Bin lira senin reklamına tutayım.
Kulağım yok.
Merhaba. Güzel şarkı söyler
Lan az önce bunu dinledim ya.
Çok
Çıldırtmayın beni. Tutuklandı on beş. Evet. Ha bak. Geçen gün bunu tutuklamıştı. Dünyanın en küçük vurgunu. Kötü, kötü davranış benim aklımı tehdit etti. Oo. Kaçak bir şey çalarken yakalanmış. Seni hapishanede tutuyorum lan. Bak nasıl delirdi. Nasıl delirdi bak. İyi karar. Neyse Behlül Oyun Ailesi videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay.